Nisan ayı yengeç burçları için özellikle kariyer, hedefler ve toplumsal duruş açısından hareketli bir dönem olacak. Ayın ilk yarısında iş hayatınızda daha görünür olabilirsiniz. Üstlerinizle olan iletişiminiz güçlenebilir, sorumluluklarınız artabilir ve bu süreç sizi biraz zorlayabilir ama aynı zamanda yeni kapılar da aralayabilir. Sabırlı ve stratejik adımlar atarsanız uzun vadeli başarıların temellerini atabilirsiniz. Duygusal anlamda ise Nisan ayı yengeç burçları için biraz içe dönme ve duygusal denge kurma zamanı olabilir. Partnerinizle ilişkinizde daha fazla destek ve anlayış arayışında olabilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmek ilişkiyi güçlendirebilir. Bekar yengeçler içinse bu ay daha çok ruhsal bağ kurabilecekleri, samimi ve derin ilişkilerin zeminini oluşturabilir. Ay sonuna doğru ailevi konular ve ev hayatı ön plana çıkabilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek size iyi gelecektir. Nisan, yengeç burçları için hem kariyer anlamında yükselme hem de içsel denge kurma fırsatı sunan güçlü bir geçiş ayı olacak.